Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle slime yapıyoruz. Burada bunu şimdi döküyoruz. Beyaz şeyimizi. Dök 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 dök. Döküyoruz. Çok güzel de döktük. Şimdi öbür pembemizi döküyoruz. Döktük. Pembiş bir slime yapıyoruz. Böyle döküyoruz, döküyoruz, döküyoruz. Zorlanıyorum orada bayağı. Şimdi böyle oldu. Böyle bundan bir kaşık alıyoruz. Ben iki kaşık yaptım. Siz boş verin. Sonra böyle böyle yapıyoruz. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Böyle böyle bakın böyle oldu. Sonra çıkartıyorum. Böyle oynuyorum. Böyle çok güzel oluyor. Ee, birazdan videomuzun sonuna geleceğiz. Şimdi böyle oynuyorum, oynuyorum, oynuyorum. Bu arada abone olup like atarsanız çok mutlu oluruz. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim.